Teşekkür ederiz.
Çok önemli.
Eğitim İş Genel Başkanı Veli Demir yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada öğretmenlerin yaşadığı sorunlardan bahsetti.
Külliyen yalan.
Eğitim İş Genel Başkanı Veli Demir yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla basın açıklaması yaptı. Hükümetin eğitime ilişkin politikalarını eleştiren Demir, özellikle öğretmen maaşlarının az olduğunu vurguladı.
iki bin ikide mesleğe yeni başlayan bir öğretmen, onlar iktidara geldiği gün, mesleğe yeni başlayan bir öğretmenin maaşıyla yirmi dört Cumhuriyet altın alınırken çeyrek. Bugün iki bin on dörtte, iki bin on dörtün sonunda altın da epey düşmüşken, bugün yeni başlayan bir öğretmenin maaşıyla iki bin yüz seksen liradır, yeni başlayan iki bin yüz elli lira, yüz seksen lira civarında, on dört, on dört küsur, on dört diyelim biz, on dört çeyrek altın almaktadır. Dolayısıyla bunların döneminde öğretmen reel anlamda yüzde kırk bir kırk iki ne yapmış? Ekonomik kayba uğramış.
Eğitim İş'in yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla yaptığı anketin sonuçlarına değinen Veli Demir, anket sonuçlarına ilişkin şunları söyledi.
Bu ankete katılan öğretmenlerin yüzde doksan üçü gelirim yetersiz diyor. Bu ankete yanıt veren. Yine bu ankete katılan öğretmenlerin yüzde seksen dördü <clears throat> bu gelir düşüklüğünün aslında verimi de düşürdüğünü, mesleği yeterince yapamadığını söylüyor. Yine yüzde altmış sekizi bu ankete katılan öğretmenlerin yüzde altmış sekizi çocukların gereksinimlerini gideremediğini söylüyor. Benim almış olduğum diyor ücret çocuklarımın ihtiyaçlarını gidermeye yetmiyor diyor.
Sevgili seyirciler, sizler de hatırlayacaksınız, geçtiğimiz günlerde V T V Haber'de Konyaaltı'nda akaryakıt istasyonu yanında yapımı devam eden özel